Merhabalar sevgili dostlarım. Uzun zaman oldu. Uzun zamandan beri video çekmeye fırsat bulamadım. Ee, yani video çekmem için sizin desteğinize de ihtiyacım var. Motivasyona da ihtiyacım var aslında. Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda diyelim video çekmem için çok ısrarcı olan dostlarım oldu. Bir sürü mesajlar atıldı. Bir sürü mesajlar geldi. Allah hepinizden razı olsun. Aslında anlatacağım o kadar çok konu var ki. Yani hani bilgi çok fazla ama video çekmek için tabii yoğun bir tempoda çalışıyorum. Çok fazla danışanım var. Ee, Allah hepsinden razı olsun. Bana güvenen, bana ilgi gösteren, e, inanan tüm dostlarımdan Allah razı olsun ve hepinize selam olsun. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili, sevgili dostlarım. Ee, ben bugün kristal kuvars taşını anlatacağım size. Kristal kuvars taşı bir giriş yapalım. Ee, yeni bir giriş olsun. Bundan sonra videolarımız devamı olsun inşallah diyelim. Ee, kristal kuvars taşını anlatacağım. Genel olarak anlatacağım ve sonra videonun sonunda da çok güzel bir sır vereceğim. Ee, ben ve sevgili dostlarım, yani sizler arasında olan bir sır olacak bu. Daha önce de duymadığınız bir bilgi. Vizyon bilgisi de e, vardır. Normal bilgiler de var bunun üzerinde. Çalışılmış bir bilgidir. E, ve e, siz de bunun faydasını göreceğiniz, ona da inanıyorum. Şimdi sevgili dostlarım, motivasyona ihtiyacım var dedim. Hatam kusurum olduysa affola ve hatam kusurum olursa da affola. Rabbim doğruyu söylesin, Allah'ım doğru söyleyenlerden eylesin diyelim. Hadi bismillah başlayalım. Kristal kuvars taşı genel sağlık taşıdır. E, Lemuryanı, erkeği, dişisi, e, farklı çeşitleri vardır e, ve tüm e, farklı çeşitlere göre enerjisel, enerjisel çalışmalarda seviye, enerjisel seviyeleri de değişir. E, farklı isimleri var. E, kristal kuvarsın necif olarak duyarsınız, dağ kristali olarak duyarsınız, kaya kristali olarak duyarsınız. Farklı rock kuvars diye pardon özür dilerim, rock kuvars olarak da ismini duyarsınız. Sallantılı kuvars olarak, oynak e, kristal olarak da ismini duymuş olabilirsiniz. Altları var: dumanlı kuvars, gül kuvars, mavi kuvars, yeşil kuvars, limon kuvars, birçok alt türleri de vardır. Kristal kuvarsın genel sağlık taşıdır ama bu kristal kuvars beyaz olan, şeffaf olanı genel sağlık taşıdır. Ve ben danışanlarımda da çalışmalarımda da gördüm ki kristal kuvarsın çalışmadığı kişi yok. Yani herkes de bu kristal, her taş herkese çalışmıyor. Her taş her hastalıkta çalışmayabiliyor. Mineral seviyesine göre enerjisel doğum tarihi, numerolojik değer, kişinin e, fıtrat uyumu, e, mizacı, elementleri, hepsi bunlarda etken. O yüzden her taş her kişide çalışmıyor. Ama kristal kuvars genel anlamda e, baktığımız zaman negatif enerjiyi pozitife çevirir, sinirsel olarak, ruhsal olarak bizlere, e, insanlara gerçekten e, faydalı bir taş. Herkesin edinebileceği, herkesin evinde bulunabilecek bir taş, herkesin evinde de faydalı olabilecek bir taş sevgili dostlarım.
Öneriyorum. O yüzden kristal kuvars taşıyla tekrar yeni bir giriş yapmak istedim YouTube kanalıma. Şimdi kristal kuvars taşı her evde bulunması gerekiyor dedik. Neden? Meditasyonlarda muhakkak olması gereken bir taş. Tüm meditasyonlarda, meditatif çalışmalarınızda kristal kuvars, şifa çalışmalarınızda kristal kuvars, e, kristal terapi çalışmalarınızda kristal kuvars taşları çok önemli. Yani her zaman için her konuda mesela e, suyun değerini yükseltir, suyun enerjisini yükseltir. Su taşı olarak da kristal kuvars taşını kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Özellikle alerjisi rahatsızlıkları olan kişiler üstünde taşıyabilir. Ya da bir taşın enerji seviyesini yükseltmek istiyorsunuz. Daha fazla o taşın size çalışmasını istiyorsanız bakın bende lal taşı var. Lal taşını da kristal kuvars taşıyla desteklemişim. Neden? Lal taşını daha fazla, daha hızlı çalıştırmak için. Ama lal taşı herkese çalışmaz. Lal taşı da, yani lal dediğimiz granat taşıdır. Lal taşı da ağır bir kristaldir. Yoğun bir enerjiye sahiptir. O yüzden hani taşları bilmeyen bir insanın direkt lal taşını kullanmasını önermiyorum sevgili dostlarım. Yani hani kendine güvenen insan lal taşı kullansın. Daha önce de söyledim. Lal taşı adamı lal eder. Kristal kuvars taşı enerjisi çabuk tükenebilen bir taştır. Bu yüzden e, toplamış olduğu negatif enerjiyi gerisin geriye size verebilir. Mide bulantısı, baş ağrısı olarak size geri dönebilir. Bu yüzden topraklama ya da su çalışmasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önce su en az dört saat, normalde bir gece içinize sinmediyse, sarı su çıktıysa, sarımtırak bir su çıktıysa eğer o beklettiğiniz suda cam bir bardağı ve cam bir kapta bekletirseniz o sarı suyu görürsünüz. O suyu dışarıya dökün, tekrar bekletin. E, yani iyice temizlenmesine dikkat edin. Ama sarı su yoksa dört saatte de temizlenebilir. E, önce su, sonra toprak diyoruz. Neden? Çünkü su kainatı dolaşıyor, dünyayı dolaşıyor. E, bütün dünyanın bilgisini alıyor, sonra bize geri geliyor. Zaten biz önce suyla temizleniyoruz. Su bulamazsak toprakla teyemmüm abdesti alıyoruz gibi gibi düşünün. Ve e, hızlı konuşuyorum. Videoyu on dakikadan fazla tutmamak istiyorum. Ve e, suyun enerjisi, bilgisi çok yüksek. Tabii toprağın da çok yüksek ama bence önce suyla sonra toprakla temizlemeye gayret edin derim. Niyet ve kodlamanız her zaman için çok önemli. E, temizlenmesi, temizlenmediği surette baş ağrısı ve mide bulantısı yapabilir dedik. Enerjisi çabuk tükenebilir dedik. Negatif enerjiyi pozitife çevirir. Sürekli bir süzgeç hale görür. Ee, şu şekilde pandül şeklinde, bakın pandüllerde meditasyonlarınızda muhakkak yani herkesin kristal kuvars taşına sahip olması gerekiyor. Bakın pandüller şu şekilde, bakın şu çift uçlu, e, pozitif alıyor, dönüştürüyor, negatif veriyor. Çok basit, her yerde bulunan bir e, pandül.
Sarkaç kolye. Şu şekilde bunların uçları da, şuraları da uçlu bakın. Şöyle yani bulundurabilirsiniz üstünüzde, yanınızda ama cildinize değerse daha iyi olur. Ham olarak kesinlikle evinizde olması gerekiyor. Mesela bu dişidir, bu erkektir. Şöyle göstereyim. Lemuryanları vardır. Vardır lemuryan, şimdi aklıma geldi. Başka bir videoda inşallah lemuryan kristal kuvars'ta göstereyim. Diş ağrısına iyi geliyor. Ağrıları azaltıyor. Sevgi ve şefkat güç duygusunu güçlendiriyor. Pozitif enerjiyi negatif, negatif enerjiyi pozitife çeviriyor. Ne oluyor? Negatif düşünceleri de pozitife çeviriyor. AIDS tedavisinde yardımcı, depresyon etkilerini hafifletir. Sevgili dostlarım, endişe, korku, kaygı bunları hafifletiyor. Ölümcül toksinlerden, zehirli maddelerin vücuttan atılmasını sağlıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Baş dönmesini, özellikle vertigo rahatsızlığında kombinasyonlarında kullanılması gereken bir taş. E, beyin fonksiyonlarını uyarır. Cilt sağlığı, deri hastalığı, dediğim alerjisel rahatsızlıklarını kullanılır. Diyabet tedavisinde yardımcı destekçidir. Fibromiyalji tedavisinde muhakkak kombinasyonlarında olması gereken bir taş. Gözler için şifadır. Hormonsal sistem, hormonlar bunları dengeleyebilir. İletişim, uyum, arkadaşlar arası iletişim, uyum, eşler arasında pembe kuvars, arkadaşlar arasında da kristal kuvars taşını kullanabilirsiniz. Kanser ve benzerleri bezeleri ve urları eritiyor sevgili dostlarım. Kas ve doku sistemini güçlendirir. Kilo problemli, fazla kilolu veya aşırı zayıf bedenle ideal kiloya kavuşturur. Denge, her zaman için denge taşıdır sevgili dostlarım. Bakıyorum migren ve baş ağrısı, baş ağrısını hafifletir ama bir kaplan gözüyle e, amatist taşı kadar güçlü müdür? Hayır, değildir. Onların ikisi daha çok e, baş ağrısına direkt migren özellikle daha hızlı çalışır. Sevgili dostlarım. Genel sağlık taşıdır. Sıvı dengesi, beden sıvılarını enerjiye, enerjiye dönüştürebilir. Tiroid bezi sağlığı için e, faydalıdır. Hastalıksa iyileştirir. Mesela diyelim ki kehribar, e, çok fazla kehribar tesbih var. Kehribar o kadar fosildir biliyorsunuz. O kadar geniş değildir skalası ama kristal kuvars tesbih çok daha faydalıdır. Birisine hediye etmek isterseniz yanıklar ve yaralarda faydalı olabilir. Yetenekler ve beceriler İskoçyalılar için zafer taşı olarak adlandırmışlar İskoçyalılar. Toparlayamadım cümleyi. Ameliyat sonraları da şifa verir sevgili dostlarım. Şimdi birçok e, faydası var. Her açıdan, özellikle psikolojik açıdan e, herkesin evinde olması gerekiyor. Evindeki negatif enerjiyi temizliyor.
Ee, gibi gibi faydaları vardır. Ben bir kısmını saydım hemen notlarımdan, video uzun tutmamak için. Şimdi ben size nasıl bir sır vereceğim. dokuz dakikada geçti ama olsun. Artık on dakika geçecek video. Atması çok zor oluyor o yüzden. Kısa tutmak, hızlı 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 konuştum ama demek ki hızlı hızlı konuşmasam ne olacak? Yani kaç dakika sürecek kim bilir. Şimdi sevgili dostlarım, rüyalarda biliyorsunuz çok çeşitli rüyalar var ama biz rüyalarımızı hatırlayamıyoruz. Bir insan her gece rüya görür. Rüya görmüyorum diyen insanlar da rüya görür. Bir de, bir de rüya görüp de rüyasını hatırlamayan insanlar vardır. Bizler, ben bir rüya gördüm ama ne gördüm? Ben bir rüya gördüm, başka bir yerden geldim. Saçımı da düzelteyim şöyle. Başka bir yerdeydim ya, uyandım ama nereden geldim diyoruz ya. Rüyalarımızı hatırlamaya çalışıyoruz. Fakat o rüyalarımızı hatırlayamıyoruz ya. İşte çok güzel bir sır vereceğim şimdi size. Harika bir sır. Şimdi sevgili dostlarım, taşımıza niyetleniyoruz. Bakın ilk on beş gün boyunca baş ucunda bulundurduğunuz kristal ve alt türleri olan kristaller, yani sertlik derecesi yüksek olan taşlara ben kristal taşlar diyorum. Sertlik derecesi yüksek olan kristal gillerden olan taşlar uyku bozukluğu yaratabilir. Uykuda uyanma gibi durumlar da yaratabilir. İlk on beş gün sabretmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. on beş gün bir idare edeceğiz. Ondan sonra zaten vücudumuz alışacak. Amatist taşı yastık altında bulundurması gerekiyor. Gerçekten zihni açık tuttuğu için e, uykuda, uykuda verim alamıyoruz. O yüzden kapalı olması gerekiyor. Amatist taşını başka bir videoda anlatırım. O da kristalgillerden sertlik derecesi yüksektir. Ee, biz uykuda rüyalarımızı hatırlamak istiyorsak bir tane ham bir kristal kuvars taşımız olacak. Bu kristal kuvars taşımızı kodlayacağız. Önce temizliğini yapacağız. Diyeceğiz ki Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sol elimizde aldık, göğsümüz üzerine koyduk. Allah'ım Rabbimin izni ve hidayetiyle seni rüyalarımı hatırlatmana niyet ediyorum, kodluyorum. Bana rüyalarımı hatırlat. Rüyalarımı kaydet ve bana hatırlat diyoruz, yatıyoruz. Sevgili dostlarım, sabah kalktık. Ben bir rüya gördüm. Ne gördüm? Hatırlayamıyorum. Ne gördüm? Ya bir yerdeydim, ben nereden geldim gibi düşünceler var. Hemen aldık taşımızı, aldığımız gibi bana rüyamı hatırlat dedik. Gece sizin gördüğünüz rüyayı bu kristal kuvars taşı kaydetti. Ve direkt size o görüntüyü zihninize, gözleriniz önüne direkt getirecek sevgili dostlar. Direkt getirecek. Deneyin. Deneyin. Niyet edin. Gerçekten niyet edin ve deneyin. Direkt sizin gözünüz önünde getirecek. Ama getirdiği gibi yazmanız gerekiyor. Kaydetmeniz gerekiyor. Çünkü unutuyorsunuz. Ve e, zihnine programlanmış olduğunuz E, program dahilinde sizin rüyanızı aldı, belleğine kaydetti. Sonra sabah istediniz, bana geri ver dediniz ve direkt aktardı, kendini boşalttı. Sonra size o rüyayı tekrar hatırlatmaz. O yüzden sevgili dostlarım, o esnada hatırladığınız anda kristal kuvarsını size hatırlattığı anda rüyanızı yazın. Zaten yazdıktan sonra okudukça o sahneler aklınıza gelecek ve rüyalarınızı unutmayacaksınız. Bu büyük bir sırdı, önemli bir sırdı. Denenmiş, defalarca da vizyonlarla denenmiş bir sırdı. Ee, ben ve danışanlarım arasında, sizler arasında büyük bir sır. İnşallah şifa olsun. Kristal kuvars taşını da her zaman bulunduralım, suyunu içelim, meditasyonlarımızı kullanalım. Gece uyurken olumlamalar yaparken, bilinçaltı olumlamaları yaparken, bilinçaltı temizlemeleri yaparken kullanalım. Her zaman için şöyle bir kristal kuvars taşımız elimizin altında olsun. Ama tek bir program dahilinde çalıştıralım. Tek bir şey niyet edelim. O zaman çok daha hızlı ve çok daha verimli çalışacaktır sevgili dostlarım. Sevgili şifa olsun inşallah diyelim. Hatam kusurum olduysa affola. Dediğim gibi motivasyonunuza çok ihtiyacım var. Uzun zamandan beri hakkınızı helal edin, çekemedim. Ben de çok yoğunum. Danışanlarım tek tek ilgilenmem gerekiyor. Biliyorsunuz danışanlarım da biliyor zaten. O yüzden e, seda nokta korkmaz nokta gür benim Instagram adresim. D M'den bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımda Seda Korkmaz Gür. Oradan da ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Sevgi ve dua ile kalın. Rabbime emanetsiniz. Hakkınızı helal edin inşallah.